Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Alkan, YouTube kanalında yine bir kayınçımız kurbancının oradayım. Kurbanlık hayvanlarını çekeceğiz. Antalya Döşemealtı Düzlerçam Mahallesi'nde iki yüze civarı kurbanlıklar sizler için görüntüleyeceğim. Fiyat aralığı dokuz bin ila on dört bin arası değişken fiyatlar var hayvanına göre. Kesim dahil fiyatlar arkadaşlar. Kesim geliyor. İsterseniz canlı kilo var. Şimdi canlı kilo ağırlığını da öğreneceğiz. Ee, hayvanlara şimdi tek tek bakalım.
Şöyle arka arka kadrajdan bahçe yarık yapıştır gelsin.
Şu giden en sağdaki var ya.
He.
Pazarlıksız fiyatı ne onun?
Onun pazartesi fiyatı on iki bin.
Pazarlıksız fiyatı on iki bin. Canlı kaç paraya vereceğiz?
Canlı yüz elli. Ama onu verdik ya. O verildi.
Ee, kulağında mavi küpeli olanlar satılmış olanlar arkadaşlar. Mesela şu satılmış.
Gelen arkadaşlara küpe takıyoruz. Herkese ismine veya sayısını.
Herkesin kesim sıra numarası belli. Saati belli.
Evet.
Şu verilmemiş herhalde.
O da verildi.
Verildi mi?
Verildi. Yani verilmeyenlerden göstereceğim.
Verilmeyenlerden bir iki tane örnek gösterelim.
Şu gök verilmedi mesela.
Şu gök. Ortalama canlı şu ara
Şu anda seksen beş civarı kilosu.
seksen beş civarı,
Şu yetmiş sekiz seksen arası.
seksen civarı canlı.
Şu hayvan
Canlı ne kadar? yüz elli mi? yüz altmış mı?
yüz elli.
Canlı yüz elli lira. Kantar önce kendiniz çıkıyorsunuz. Kilonuza bakıyorsunuz. Daha sonra kantara koyup kurban sabahı
Bu hayvan verildi mesela.
alabiliyorsunuz. O gök ilk geçen fiyatı ne? Pazarlıksız fiyatı
İsterse kilo alabilir, isterse on iki kilo.
on iki bin lira arkadaşlar.
Yani kurbanda aşağı yukarı seksen altı seksen yedi kilo gelir.
Şöyle göstereyim ben size. Şu arkadaki.
Şu gök var.
Şu mesela örnek olsun diye arkadaşlar. on iki bin fiyatı var. seksen beş kilo civarı canlı ağırlık. Hayvanlar burada.
yetmiş beş ile yüz on kilo arası var yani.
yetmiş beş ile yüz on iki kilo arası canlı.
Var hayvanımız.
Kurban gününe.
Hayvanlarımız var, sıkıntı.
Bir orta gösterdik. Bir düşük, bir de en büyük satılmamış gösterelim. Dengelesin düşünenler. Şu mesela orta mı geçiyor?
Fiyatlar büyük olarak da şunlar.
Üst klasman bunlar arkadaşlar. on dört on dört buçuklar.
yüz kilo, yüz on kiloya kadar can.
yüz on kiloya kadar canlı var.
Mesela şu hayvanımız da duruyor. O da doksan kilo civarı şu an.
Şu doksan kilo civarı canlı arkadaşlar.
Şu arkadaki. Tartıyoruz yani, bilmiyor değil yani.
Hı hı.
Tartıyoruz.
Genel itibariyle hayvanlar bu şekilde. iki yüz civarına yakın hayvan var. Tabii ki gelip bakabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Biz önden zaten e, YouTube kanalımızdaki oğlakların, geçen yıl gördüğünüz oğlakların tamamı bunlar. E, erkek oğlaklar. on sekiz ay, on dokuz ay civarındalar şu anda. Yavruluklarına da aynı şekilde bakabilirsiniz. Beslendiği doğada zaten videomuzda mevcut. Her şey şeffaf şekilde. Gelip burada beğenip pazarlığınızı yapıp ona göre hayvanınızı alabilirsiniz. İletişim numarası da açıklamalar kısmında mevcut. İrtibata geçip değerlendirmenizi öneririm değerli dostlar. Kalın sağlıcakla.